Başta ilçe kaymakamımız Metin Maytalman, e, belediye başkan vekilimiz Sezai Uzun başkanımız aramızda, AK Parti ilçe başkanı İsa Baş, Korgan e, geçmiş dönem belediye başkanımız Tuncay Kiraz başkanımız da aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Yine Çayırkent geçmiş dönem belediye başkanımız Muzaffer Çakmak da aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Niksan Korganlılar e, Dernek Başkanı İsmet Baycı da aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Korganlılar Engelliler Dernek Başkanı Habip Özdek de aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Yine Samsun'dan Sevdamız Samsun Platformu Başkanı Nuri Seven aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Samter Başkanı Recep Ormancı, yine ona da hoş geldin diyoruz. Ve e, açılışı yapmak üzere, açılış konuşması için Sayın İlçe Kaymakamımız Metin Maytalman'ı e, buraya davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, çok kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben üç yılı aşkın bir süredir bu Terme'de çalışıyorum. Hep duyuyordum da, görüyordum da ama bu korganlardan hep bahsediyorlardı. Fakat bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. Bu gördüğümüz topluluk ya Korganlı ya Korganlıları sevenler e, diye düşünüyorum. Tabii sivil toplum, dernekçilik, vakıf, bunlar demokrasinin olmazsa olmazları. Halkın muhtelif sorunlarının yönetim kademelerine ya da karar mercilerine iletilmesi için önemli mekanizmalar. Ee, bugün de şans, hava gayet güzel. Güzel bir gün seçmişler, güzel bir lokasyon seçmişler. Yönetim merkezlerine yakın, akıllıca düşünmüşler. Ben bu lokalin ya da dernek merkezinin e, hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın İlçe Kaymakamımıza açılış konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi e, derneğimizin açılışı için, kurdele kesmek için Sayın İlçe Kaymakamımız Metin Maytalman, Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Başkanımız Sezai Uzun, yine Korgan e, geçmiş dönem Belediye Başkanımız, aynı zamanda da geçmiş dönemde İstanbul'da Korganlar Dernek Başkanımız Sayın Tuncay Kiraz'ı e, derneğimizin açılışı için kurdele kesmeye davet ediyorum. Buyurun başkanım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Korganlılar Derneğimiz öncelikle Terme'mize, sonra hepimize, tüm vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Katılan, uzaktan yakından gelen tüm misafirlerin ayağına sağlık.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşam, hayırlı hayırlı. Hoş geldiniz.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. Bugün çok güzel bir gün arifesindeyiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Terme'deyiz. E, Terme'deki Korganlılar Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin açılışındayız. E, başkanımız olarak e, duygu düşünceleriniz nelerdir?
Yani çok çok mutluyum. Ee, bugünkü şu <clears throat> şölenli, görkemli açılışımızı gerçekleştirdik. Terme'de e, Korganların tekrar sesini güçlü bir şekilde çıkardık. Burada e, katılımda bulunan e, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye e, Başkan Vekillerimize, ilçe başkanlarımıza, e, oda başkanlarımıza, e, Niksar'dan gelen dernek başkanımıza, Korgan'dan e, gelen dernek başkanlarımıza, önceki dönem belediye başkanlığı yapmış Sayın Tuncay Kiraz Başkanıma, Muzaffer Çakmak Başkanıma, e, Samsun'dan dernek başkanlarımıza, e, Recep Ormancı'ya, Nuri Seven'e, ya burada Muhtarlar Dernek Başkanımıza, muhtarlarımıza, bütün konuklara, e, aklıma gelmedi, e, bütün konuklara hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum.
Sayın Başkanım, Terme'de yaklaşık olarak e, tabii tahmini bir rakam soruyoruz. Ne kadar Korganlı var? Açılışımız kalabalıktı çünkü.
Yani şu an e, şu an e, net bir bilgi olmasa da on bin ile on beş bin arasında bir Korganlımız mevcut. E, bunu ileriki günlerde biz her mahalleye bir e, temsilci e, koyacağız. O mahallenin nüfusunu e, Çıkartacağız. Net net sayıyı o zaman belirleyeceğiz inşallah.
Peki buradan Sayın Başkanım, Korgan'a da e, vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Korganlar sizi izliyor.
E, Korganlıları e, ben seviyorum. Toplumu seviyorum. E, burada derneklerine sahip çıksın. Dernekler sonuçta kişisel değil, toplumu temsilen kurulan bir dernektir. Yani ne kadar derneğine sahip çıkarsa o kadar güçlü demektir. Yani bizim ileriye dönük amaçlarımız, dernek olaraktan çok amaçlarımız var. E, derneklerine sahip çıksın. Güçlü bir şekilde görmek istiyoruz.
Sayın Başkanım, buradan e, teşekkür ediyoruz samimi açıklamalarınız için. Terme ile Korgan arasında bir köprü oldunuz.
Evet.
Buradan e, sizi adres olarak vatandaşlar, Korganlar bu derneğe üye olmak için nerede arayıp bulsunlar?
Ya şu an bizim e, e, WhatsApp gruplarımız var. İşte e, Google grubumuz var.
So- sosyal medya hesaplarınız var.
Facebook e, grubumuz var. Sosyal medya üzerinden. Zaten şu an e, bilmeyen, derneğin yerini bilmeyen çok az kişi kalmıştır. Yani onlar da birbirlerine takip ediyorlar. İnşallah e, bizim derneğimizin yeri Fek Mahallesi, Namlu Sokak'ta. E, eski hükümet konağının karşısında. Yani bilmeyen arkadaşlar bunu özellikle bilsin. E, biz e, derneklerine sahip çıksın diyoruz.
Peki başkanım, faaliyetlerinizi biraz sıralayabilir misiniz? Nasıl bir faaliyette bulunacaksınız?
Şimdi e, faaliyetlerimizi yapmamız için önce öncelikle biz ileriye dönük hesaplarımız çok e, var. E, tabii dernek olaraktan etkinlikler yapma, şenlikler e, işte yapmayı düşünüyoruz. E, bizim Korganların e, dernek üzerinden ölmüşlerin ruhuna işte Kur'an-ı Kerim bir davet yapmak istiyoruz. Vermek istiyoruz. Tabii bunları biz ileri dönük e, dernek olaraktan araçlar, aracımızı almak istiyoruz. E, dernek olaraktan yerimizi, arsamızı temin edip bina yapmayı düşünüyoruz. Yani burada yeter ki derneklerine e, güçlü bir şekilde sahip çıksın. Biz temsilci olaraktan e, elimizi geleni yapıyoruz, mücadelemizi veriyoruz, gece, gecemizi gündüzümüzü katıyoruz. Ya onlar da az çok derneklerine destek versinler.
Yani siz diyorsunuz ki Korganlılar olaraktan Terme'de bütün Korganlılar olaraktan birlik ve beraberlik içerisinde olursak ancak güçlü oluruz.
Tabii yapamayacağımız bir şey yok.
Aynen, doğrudur.
Yapamayacağımız bir şey yok. Çünkü sonuçta bu derneğin adı Kültür ve Dayanışma Derneği, Birlik Beraberlik Derneği.
Evet.
Yani burada e, derneklerine ne kadar çok üye yapabilirsek o kadar güçlü olur. E, ne kadar sahip çıkarlarsa o kadar güçlü olur. Yani bizim yapamayacağımız bir şey yok dernek olarak.
Aynen.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Sizlere biz teşekkür ederiz kardeşim.
Hayırlı olsun tekrardan Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz, sefalar geldiniz tekrar.
Terme Korganlar Dernek e, açılışına e, Korgan Belediye Başkanımız E, iştirak ettiler, açılışta bulundular. Önceki başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
E, Korgan'dan e, kucak dolusu selamlarımızı bize sizin vasıtanızla aktarıyoruz. Sayın Başkanım, bu güzel derneğimizin değerli başkanımızla beraber yanınızda açılışına iştirak ettiğiniz duygu düşünceleriniz nelerdir?
Evet, öncelikle gerçekten çok kıymetli ve başkanımızın geçmiş dönemde çok güzel etkinliklerinde şahit oldum. Tekrar onun bu görevde e, getirilmiş olması bizi çok gururlandırdı. O anlamda da ben de kendisini yalnız bırakmayayım dedim. Geçmişte güzel hizmetleri oldu. Hemşehrilerimizi bir araya getirdi. Biliyorsunuz örgütsüz toplumları örgütlü toplumlar yönetir. O anlamda kıymetli başkanım bizim burada derneğimizi aktif bir hale getirmiş olması bizim için çok e, mutlu edici. Hemşehrilerimizi bir arada görmek çok mutlu edici, onur duydum. E, burada da çok kıymetli kaymakamımız yine Ordulu hemşehrimiz Kabataş'ta hemşehrimizin burada görev almış olması, üç yıldır burada, onu mutlu oldum. E, yine Şenol Başkanımızın yurt dışında imiş, e, burada tekrar göreve başlamasına hayırlı olsun diyorum. Yanında yine hemşehrimiz Sezai Uzun abimizin burada göreve başlamış olması bizim için güzel. Yani üç dört tane muhtarımızın burada seçilmiş olması güzel. O anlamda Korganlıların burada e, nitelikli bir toplumla e, derneği bir araya getirip bir arada daha güzel yerlere getireceğine inancım tam. Biz de elimizden geleni yapacağız. Biz de Korgan'da iki dönem e, hizmet ettik. Kıymetli e, dernek başkanımızla da Rıza abimle çalıştık. Güzel bir uyum içinde. Şimdi federasyonumuz var İstanbul'da. Derneklerimiz var. Her mahallemizin aşağı yukarı derneği var. Ben de uzun yıllar, sekiz yıllar İstanbul Korganlılar Derneği Başkanlığı, Ordular, İstanbulluları Vakıf'ta Vakıf Başkan Yardımcılığı, Federasyon Başkan Yardımcılığı yaptım. Bir dönemde İstanbul Beylikdüzü'nde Belediye Meclis Üyeliği, Allah nasip ettiği iki dönemde burada belediye başkanlığı yapmak oldu. O anlamda sivil toplum kuruluşlarında ve çalışmak, uğraşmak, zaman harcamak kolay değil. E, kıymetli Rıza Başkanımızın yönetimini ve kendisini tebrik ediyorum. Muhtarlarımı tebrik ediyorum. Daha güzel yerlerde burada Korganlarımızı, Korgan ilçemizin hemşehrilerimizi temsil edeceklerimizi biliyorum. O anlamda gurur duyuyorum. Biz de elimizden geldiği sürece her zaman yanlarında olacağız. Bugün olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi. Bir kez daha değerli dernek başkanımı ve yönetimini tebrik ediyorum. Korganlarımızın birlik beraberlik adı aldığı altında, bir çatı altında toplamış olması o da güzel. Ee, burada inşallah e, gelecekte federasyonlarla beraber, Samsun Federasyon, Organ, Or, Orduların Federasyonu olur. Burada sivil toplum kuruluşlar etken oluyor çünkü bu anlamda. Rabbim birlik beraberliğini daim etsin diyorum. Siz kıymetli basın mensuplarının burada bizlerin, hemşehrilerimizin yapmış olduğu bu görsellere, bu etkinliklere duyurmuş olması bizim için o da ayrıyetten bir mutluluk. Ben sizleri de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın inşallah.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Sayın Başkanım, Samsun Termeliler Dernek Başkanı Sayın Recep Ormancı, bugün Terme Korganlılar Derneği'nin açılışına katıldınız. Duygu düşünceleriniz nelerdir Sayın Başkanım?
Korganlılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği açılışını başkanı e, Rıza Başkanıma davetleri için teşekkür ederiz. Bugün Samsun'dan Sevdamız Samsun Platformu Başkanı Nuri Sevam kardeşimizle beraber e, açılışa katıldık. E, hava güzel, ortam güzel, e, katılım güzel. Tebrik ediyorum arkadaşları. Öncelikle şunu da söylüyorum. E, Korganlılar olsun, e, bütün dernek e, hemşerilerimize. Derneklere sahip çıkarsak, birlik beraberlik içinde olursak dernekler de sizlere sahip, sahip çıkar. Birlik beraberlik olmadığı süre içinde hiçbir şekilde başarı olmaz. Hani derler ya, baş başa vermeyince taş cihetten kalkmaz. Ee, Bu vesileyle arkadaşlar, burada bir Korganlılar Derneği var. Rıza Başkanı'nı kutluyorum. Yeni bir, yeni mekan, güzel, leziz bir mekan açmışlar buraya. Bildiğim kadarıyla çayı kahvesi de sohbet de olacak burada. Ee, Gündüzleri açık olacak. Ulaşımı da rahat. Korganlı kardeşlerimiz gelirse buralara, birbirlerine sahip çıkarlarsa mağdur olan kardeşlerimize destek olurlar. Katılımlar için teşekkür ederim.
Sevdamız Samsun Platformu Başkanı olarak Terme'de Korganlılar Derneği'nin açılışına geldiniz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle <clears throat> teşekkür ederiz. Terme Korganlılar Derneği Başkanı Rıza Evce Başkanıma e, ve Terme Kaymakamımız, Belediye Başkan Vekillerimiz, meclis üyeleri, Terme'deki sivil toplum kuruluşları başkanları, muhtarlarımız, aynı anda Samsun'dan beraber geldiğimiz Samsun Termeliler Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanımız, Samter Başkanımız Recep Ormancı Başkanıma bugünkü programdan dolayı, bizlere davetinden dolayı çok teşekkür ederim. Terme Korganlar Dernek Başkanı Rıza Evce Başkanımın özel davetinden dolayı ve teşekkür ediyorum ve derneklerinin Terme'ye hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Muhtarım, e, hoş geldiniz öncelikle. Terme Korganlar Derneği'nin açılışına geldiniz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Evet, e, hoş bulduk. E, teşekkür ediyorum size, size de değerli basın mensupları, abilerim, arkadaşlarım. Ben e, Terme Elmalık Mahallesi Muhtarı Hakan Belen. E, genç yaşımızda e, bu dönemki seçimde çok şükür muhtarlık bize nasip oldu. Kendim de aslen Korganlıyım. E, Korganlı'dan gelmeyiz. Bugün de burada e, dernek açılışımız e, vardı. Yani bu dernekler aslında çok güzel. E, birlik, beraberlik, kaynaşma adına. Çünkü e, Terme'de olup da, Terme'nin uç, köşe, uç, uç köşelerinde olup da birbirini tanımayan e, çok hemşerilerimizin olduğunu düşünüyorum. Bu dernek vasıtasıyla bir araya gelip hem birlik, beraberlik, hem tanışma, hatta çoğu kişinin e, akraba olup birbirini burada tanıdığı e, kişilerle de karşılaşıyoruz. E, güzel bir açılış yaptık diye düşünüyorum. Ben de derneğin bir üyesi olarak. E, İnşallah e, derneğimizi büyütüp Korganların sesini, e, Orduların sesini e, daha fazla her yerde e, söylemek istiyoruz. Söylenmesini istiyoruz. Temennimiz o.
İnşallah e, öncelikle Termemize, bizlere, sonra e, vatanımıza, herkese e, hayırlı olmasını e, diliyorum.
Sayın Muhtarım, burada hava sıcak. Korgan'da muhtemelen kar vardır. Buradan e, son bir mesaj olarak da Korgan'a da vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet, e, buradan e, Korganlı hemşerilerimi hepsini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, evet, gerçekten de Korgan'ın havası bir başka. O Korgan'ın havasının e, kıymetini bilsinler. Biz burada kara, o e, Korgan'daki o soğuk havaya hasret kalıyoruz bazen, özellikle yazın. İnşallah vakit buldukça sık sık memleketime, e, Korgan'ın o yeşil doğa harikası, güzelliklerine, derelerine, şelalelerine gidip görmeyi istiyorum. E, buradan da herkesi Korgan'a gidip görmesini e, tavsiye ediyorum. E, buradan sizlere de tekrar e, basın mensubu abilerime teşekkür ediyorum, e, söz hakkı verdiği için. Hepsi işlerinde e, çok güzel, çok kaliteli abilerim. Allah razı olsunlar. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.